Merhaba arkadaşlar, Azize'nin Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birkaç gün önce kesmiş olduğum PULVİNATA DEVATİON çeliklerimi ekmek istiyorum sizlerle birlikte. Bunları ekelim bakalım. Şöyle bir toprak hazırladım arkadaşlar kare saksıya. Şöyle bir çubukla önce bir havalandıralım. Bunda daha önce bir çiçeğim vardı. Kök çürümesi oldu. Dedim saksı boşalmışken hemen dolduralım yerine. Başka sukulentler ekelim. İçinde hayvan gübresi, çakıl taşı, irili büyüklü bonza taşları mı? Evet, bonza taşları var arkadaşlar drenaj için. Bu şekilde. Şimdi burayı bir havalandıralım. Altında da kompostum var arkadaşlar. Nereye çektiğimiz de belli değil. Dur bakayım. Ha. Görünüyor mu? Evet. Görünüyor arkadaşlar. Hem çekmek hem ekmek biraz zor oluyormuş. Şöyle. Şimdi bunları tek tek ekelim bakalım. Bayağı da çelik kestik bakalım. Çok seviyorum arkadaşlar bu Devation'ı. Rengi harika oluyor. Aslında diğer türü de var bende Pulvinata'nın. O da çok güzel renkleniyor ama bunun kadar kırmızı olmuyor. Bu DEVATİON çok güzel oluyor. Şimdi bile kıpkırmızı arkadaşlar. Soğukları yediğinde, havalar biraz daha soğuduğunda daha güzel olacak. Şöyle çeliklerimizi dikelim. Zaten bunlar on güne köklenir. on gün sonra da köklendikten sonra da suyumuzu veririz. on gün köklenene kadar hiçbir şekilde su vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü kök çürümesi olabilir. Nerede cımbızımız? Şurayı bir düzeltelim. İçinden de kompostumuz çıkıyor. Hı. Şöyle ekelim. Şuraya buraya ekelim bir tane de. Kaç tane kaldı? İki tane de şunu da şuraya sıkıştıralım. Dur bakalım. Cımbızımızla iyice. Tek elle de zor oluyormuş yahu. beş dakikada ekiyorduk. Şimdi zorlandık. Aa, bir tane daha çıktı, görüyor musun? Bunu da aralara sıkıştıralım şöyle. Renklenince, büyüyünce çok güzel olacaklar. Elimden gözüküyor mu ki hiç? Nasıl ektik?
İyice oldu. Şunu biraz seyreltelim. Burada da bir tane saksısı değişecek. Dikenler tacı beni bekliyor. Şimdi bunu ektik. Bitti arkadaşlar. Malzemeler de burada. Cımbızımızı da şuraya koyalım. Kaybetmeyelim. Sonra ara ara bul. Bunun da birkaç gün oldu. Bim'den aldım arkadaşlar. Daha saksısı değişecek. Pembesi. Çok güzel. Dikenler taşlarını da çok seviyorum. Bir senedir de bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Çiçeklerine hayranım. Bir de hem çok çiçek açıyorlar. Başından çiçekleri hiç eksik olmuyor. Hem bakımı da kolay arkadaşlar. Aynı sukulentler gibi. Başka çiçeklere de bakıyorum ama onlar ölüyorlar, dayanmıyorlar sıcağa falan. Dikenler tacı sıcağa da dayanıklı arkadaşlar. Yaprağı da sararmış. Bunu yine aldığım için, yer değişikliği olduğu için daha alışma evresinde. O yüzden daha saksısını değiştirmedim. Şöyle bir haftayı geçsin bakalım. Ondan sonra değiştireceğim. Çünkü daha önce bir tane aldım bu şekilde arkadaşlar. Getirdim hemen eve. Bütün toprağından çıkardım. Toprağını falan her tarafını dağıttım böyle yani. Hiçbir şekilde toprak falan koymadım içinde. Öyle olunca birden şey oldu. Bir haftada kurudu gitti böyle, çürüdü. Bu sefer öyle yapmayacağım. Kendi toprağıyla birlikte kalıbıyla böyle koyacağım. Kenarlarına da kendi toprağımı ekleyeceğim. Ama şurada bir şeyler var gibi beyaz beyaz unlu bit olabilir mi acaba? Bilemedim şu an. Hmm. İşte kendi toprağı da olmayınca unlu bit de olabiliyor. Beyaz beyaz unlu bite de benziyor. Neyse bakalım saksı değişiminde iyice bir bakarız. Yine de öyle dedim ama. Neyse bakalım şimdilik bu burada dursun biraz. Daha yeni yerine alışsın arkadaşlar. Evet, pulvinatamızı da diktik. Onu da götürelim. Şöyle sukulentlerimizin yanına katalım. Anam. Düş daha bir tane daha yaprak işte al. Çoğaltmazsan ne yapacağım? Ben çoğaltmıyorum ama sağ olsun yaprak dökülüyor, çürüyor. Gittikçe nüfus artıyor yani, öyle böyle değil.
Sen yeter ki çoğaltma. Güzel oldu. Boyatınca da çok güzel olacak. Cubic Frost. Çok. Boy boy. Dolu. Ay bu Neon Breakers. Ay bunu çok seviyorum arkadaşlar. Kışın öyle bir güzel kızarıyor ki hala şimdiden bile kıpkırmızı. Çok seviyorum. Bundan da yapraklarını aldım. Çoğaltıyorum. Böyle yaprakları tırtıklı, böyle kenarları falan çok hoş oluyor. Aslında büyük iri türleri fazla sevmiyorum. Böyle yer kaplayan. Çünkü yerim olmadığı için bunları kışın içeri alıyorum. Zirai donarak da arkadaşlar. Öyle olunca da büyük yapraklı sukulentlerden kaçınıyorum ama yine de büyüyorlar. Kocaman oldular aha maşallah. E, Opelina her yerde var. Bir de aslında yapraklarının kopmasından dolayı dokunsan çıt gidiyor, çıt gidiyor. Bu sefer ne yapacak? Kıyamıyorum. Kıyamayınca da işte nüfus çoğalıyor. Peach Pride arkadaşlar, bu da çok güzel yapraktan çoğalıyor. Dibine de bir şeyler ekmişsin yine, neler var neler. Saksının dibi de boş kalmıyor arkadaşlar. Nereyi boş bulursak oraya yaprak atıyoruz. Lola. Bu lolalar biraz zorlanıyorum. Çünkü bu lolaların yapraktan, her yaprak lolalarda bebek vermiyor. Bazı yaprakları vermiyor, bazıları veriyor arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, iri yapraklardan elde etmeye çalıştım böyle, hiç bebek olmadı. Küçüklerinden yaptım. Küçüklerinden daha kolay elde ettim bebeklerini. Madiba. Madiba da çok kolay çoğalıyor. Aslında ve de bir de pahalı satılan bir tür. O kadar pahalı satılmaya da gerek yok aslında. Aynı graptolar gibi yaprağının düştüğü yerde büyüyor, büyüyor arkadaşlar. Bu pallida. Bu ölecekti. Bunun yanında bebekleri vardı dedim. Ölmeden yapraklarında bebeklerini alayım. Yaz tatiline giderken işte bebeklerini kestim yanlarından. Öylecene saksının dibine koyduydum maşallah. Üçü birden tuttu. Bu da suyon. Suyonu da çok seviyorum. Şurada biraz daha büyümüş. Biraz daha büyüsün. Bunu buradan ayıracağım. Aslında ayırmak da istemiyorum ama böyle öbek halinde çok güzel oluyorlar. Büyüsün bakalım bu da biraz. Lücüdüm. Bunun da biraz boyları uzamış. Kelleleri kesilmek istiyor ama kesmek istemiyorum. Çünkü kestikçe yeni bir saksı, yeni bir yer işgal ettikleri için ne kadar saksılarında kalırlarsa o kadar benim için iyi. Musbayrum. Bunu da çok çoğaltamadım. Bir senedir ben de yapraktan biraz geç oluyor. Diplerini atmışsın yapraklarını ama hala daha büyüyecekler arkadaşlar. Bu Acalus. Bu da yaprağının düştüğü yerde büyüyen grapta türlerinden.
Nereye düşse orada bitiyor. Ellen. Bilmiyorum arkadaşlar, ben internette izlediğim videolarda bu ellenler çok güzel renkleniyor. Ama bende daha hala pembe olmadı. Bilmiyorum ya güneşi biraz azalıyor. Ondan da olmuş olabilir. Bu da bende daha hiç çiçek, çiçek açmadı. Herkes de görüyorum çok güzel kırmızı kırmızı çiçekler açıyor. Ama bende daha hiç açmadı. Suyu seviyor, güneşi de seviyor. Aslında biraz boy uzatmış. Biraz daha güneş istiyor. Biraz da güneşi gören bir yere daha koymam gerekiyor. Evet, en sevdiğim saksım arkadaşlar. Hepsi perle. Maşallah çok güzeller. Bir senedir, ne bir seneyi de geçkin, bir seneden değil. İlk aldığım sukulent. Aldığımdan beri böyle çoğaldılar. Böyle hepsini koca bir <laughs> artık saksı demeyeyim de boya helkesine ektim. Altına kompost koydum. Üstüne de toprakla karıştırdım. Hayvan gübresinden ekledim. Böyle dev gibi oldular. Bu kışın nereye sığar hiç bilmiyorum ama bir sera şart buna. <laughs> Çok güzel ama bayılıyorum. En çok sevdiğim sukulent zaten. Arzeler, arzeleri de çok seviyorum. Bunlar da maşallah çoğaldı. Ektim bakalım. Böyle onlar da güzel olacaklar. Evet, bu da begonvili. Aslında Karaman'da bek begonvil olacak mı bilmiyorum. Kışın nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Yaz dönemini dışarıda geçirdi şimdilik, güzel. Zirai donlar gelmeden bunu içeri almam gerekiyor. Yaprakları verigata. Bir de hem pembe hem de beyaz açan bir tür. Özel türler arasına giriyor arkadaşlar bu da. Bu da dikenler taçlarım. Bunlara da bakalım yeni yeni çiçek tomurcukları gelmeye başladı havaların serinlemesiyle birlikte. Bunlar da güzel olacak inşallah arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.